Burada iki tane kamera var abi. İki kamera da karşıda. Büyük ihtimalle bir tane de podyumun üstüne koyacaklar.
Ben nereye oturuyorum peki?
Ah, tam şuraya abi. Burası kameralar için kör nokta oluyor.
Biz de seninle birlikte mi gireceğiz içeri abi?
Hayır. Siz arka kapıdan gireceksiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz defile için gelen sağlık ekipleriyiz de.
Kimlik görebilir miyim?
Ha. Kimlik bir saniye vereyim. Al sana kimlik. <laughs> Beyler siz gidin. Ben kameraları halledip geliyorum. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Defilede çok değerli mücevherler sergilenecek. Adamlar büyük ihtimalle her mücevherin başına bir koruma dikecekler. Bu nedenle işimiz çok zor beyler.
Olsun abi. Biz zaten zoru severiz değil mi?
Değerli misafirlerimiz, defilemiz başlamak üzeredir. Basın mensubu arkadaşlar lütfen yerlerine.
Hay Allah.
Lütfen burayı boşaltın. Hadi.
Abi, hadi sen Thomas Crown formatında girdin içeriye. Peki biz ne tür bir şekil vereceğiz kendimize?
Evet abi. Bizim rolümüz ne olacak?
Sizin için süper rollerim var kafamda. Boncuk korumalardan birinin yerine geçecek. Mülayim garsonlardan birini halleder.
Eyvallah. Şşt. Ha? Aslında biz de içeri koruma olarak sızabilirsek iyi olur abi.
Evet abi. Mücevherlere en yakın olabileceğimiz şekil o bence.
Hayır abicim. Siz mücevherlere değil, kızlara yakın olacaksınız.
Kızlara derken abi?
Kim hangi mücevheri takacak belli mi?
Tadam! Tut bakayım şunu. Ver onu. Ver ben takarım. Aman. Yedik sanki mücevherlerinizi. Bende bir tek taş var. Bu yumruğum kadar. Oysa senden hoşlanmıştım.
Ya bir şey soracağım. Onlar kaç krat?
Bayanlar gelsin, bayanlara takacağız.
Bize takmayacaksınız yani. Öyle mi? Peki.